Dün akşam ekranlara gelen son bölümde birbirinden eğlenceli dakikalar yaşanmış, seyircilerse ekranlara kilitlendi. Yarışmanın finaline sayılı günler kalmışken Berkay dün akşam ekranlarda bile yayınlanmayan bir açıklamada bulundu. Acun Medya ise iddialara göre Berkay'dan gelen bu itirafın televizyon dünyasında yayınlanmasıyla birlikte çok büyük tepki alacağı düşünüldü ve sadece internette ve dijital platformlarda yayınlandı. Sevilen yarışmaya daha sonradan dahil olan Berkay, yarışmaya ise kolayca adapte olabilmiş ve ikinci olarak gelen birçok isme fark atarak son 6'ya kadar kalmıştı. Peki, Berkay ne dedi? Ekranlara damgasını vuran başarılı yarışmanın içerisinde yer alan başarılı isim Berkay dokunulmazlık oyunlarında bir ilki yapmış ve en çok dokunulmazlık oyunu alan isim olarak Survivor yarışmasında adını duyurmuştu. Peki, yarışma hakkında neler dedi de, sosyal medyada büyük bir linç yedi. Survivor yarışması hakkında, artık gerçekten aşırı derecede yoruldum. Son noktamdayım. Ne psikolojik olarak ne de fiziken iyi değilim. Enerjim bitti resmen, eridi, sözlerini dile getirdi. Bunun üzerine ise sosyal medyada konu hakkında, yazıklar olsun o zaman git Batuhan'ın hakkını yeme. Ne demek yoruldum? Sen Survivor yarışmacısısın. Bunları bilerek gelmen lazım, yorumlarını yaptılar. Sosyal medyada büyük bir tepki çeken bu sözleri birçok kişi ise tilt edecek, şeklinde yorumladılar. Büyük bir eleştiri alan bu sözlere ise birçok Berkay seveni ise destek verdiğini dile getirdi. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.